Herkese merhaba arkadaşlar. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu videomda sizlerle birlikte Bitcoin'in son durumunu bir yorumlayacağız dostlar. Daha sonra Luna tarafındaki gelişmelere, son dakika haberlerine birlikte bir inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca bildirimler butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdi bildiğiniz üzere Bitcoin yine yirmi bin bandında. E, dün gece yine böyle bir kırmızı aşağı doğru hareketlenmeler olduktan sonra yine bir yeşillenmeleri gördük arkadaşlar. yirmi bir bin bandına kadar çıktığında gördük. Burada bakın yirmi bir bin bandına kadar da burada e, görüyoruz. E, ama Bitcoin tarafında şöyle Binance'ın da son dakika açıklaması vardı. Onu da kartlara koyarım. Onu da videosunu çekmiştim. E, Binance'ın açıklamasında tekrardan bir hatırlamamız gerekirse ne diyordu? E, eski altmış bin dolar bandına çıkması aslında biraz zaman alacak diyordu. Binance kurucusu, C E O'su C Z. Ee, ama altmış bin bandına çıktıktan sonra kademeli olarak dört yüz yirmi bin bandına kadar Bitcoin'in çıkacağını da söylemişti. Ee, evet dört yüz yirmi bin bandı birazcık bizim için uç bir rakamdı ama e, dediğim gibi yine Binance C E O'su C Z koskoca Binance borsası söyleyince insanın da kafasında böyle bir e, acaba mı hissi doğuyor arkadaşlar. Ama kısa vadede şu anda Bitcoin için çok yüksek yükselmeler ben olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ee, yine kendi düşüncem şu yönde ve kendimin yaptığı hamleler şu yönde arkadaşlar. Tabii bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece e, olayların ben taraflı olan kısmını anlatmaya çalışıyorum her zaman sizlere. Kademeli olarak e, alım yapıyorum. Yani ne yapıyorum? Aşağı doğru dip noktaları indikçe üzülmemek için ve açgözlülüğe kapılmamak için mesela şu anda yirmi bin bandında. E, beş bin bandına kadar gerileyeceğini öngör-, öngören çoğu insan, on bin bandına kadar gerileyeceğini, geriye çekileceğini gören, öngören çoğu insan var. Kripto para borsası birazcık aslında bir sabah uyanmışsın yükselmiş, bir sabah uyanmışsın batmışsın. O yüzden kademeli olarak almaya çalışıyorum elimden geldiğince. Elimde her zaman bir miktar nakit para tutuyorum. Mesela yirmi bin bandını dip noktası olarak gördüysem eğer kendim buradan bir miktar aldıktan sonra yükselmesini bekliyorum. Tabii bu noktada anlık olarak takip etmeniz çok önemli. Ee, dediğim gibi anlık takip edemiyorsanız da kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ben anlık olarak zaten videolar gün içerisinde seri bir şekilde sizler için paylaşıyorum. Anlık olarak takip ettiğiniz takdirde yirmi bin bandı yirmi iki bin bandına çıktığında atıyorum yirmi bin bandında aldığınız bir şey size kar ettirir. Az ya da çok. Kar kardır. Aşağı doğru hareketlenmeler olursa da bu senaryoda en azından yirmi bin bandında yüz yirmi beş aldıysanız on sekiz bin bandına gerilediğinde mesela ben on sekiz bandında bir yüz yirmi beş daha alırsam elimde yine nakit param kalır. on sekiz bandından yirmi bin bandına çıkarsa ben yine birazcık kar etmiş olurum. Tabi bu noktalarda dediğim gibi kısa vadede yüksek pumplanmalar ben beklemiyorum. Tabi ne olacağı belli olmaz ama bugün mesela Fed'in faiz oranlarını açıklayacağı bir haber var. Akşam onu da sizlerle birlikte sıcak bir şekilde paylaşacağım. Ondan sonra bir yükselme olabilir ya da gerileme olabilir. Önemli olan dediğim gibi en aşağıdan alırsanız yükseldikçe kar edersiniz.
En yukarıda her zaman sizin için kar noktası olur. En aşağıdan aldıysanız. Bahsettiklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değil bu arada. Bitcoin tarafından sadece görüşlerimi ve yaptığım hamleleri sizlerle paylaşmak istedim. Hiçbir zaman açgözlülüğe kapılmanızı tavsiye etmiyorum. Biraz biraz yüzde yirmi beş yüzde otuz kadarını kendim her zaman alıp aşağıda hareketlense, aşağılara ne kadar hareketlenirse hareketlensin dip noktası olarak kabul edip alıyorum ki yukarı her çıkmasında kar etmek için. Dediğim gibi kısa vadede çok uzun pumplanmalar olmayacak ama uzun vadede ben Bitcoin'in Binance C E O'sunun da dediği gibi altmış bin dolara tekrardan çıkacağını öngörüyorum. Öyle bir iki ayın işi değil arkadaşlar. Ee, özellikle de ayı sezonundayız. Tekrardan bizim aslında Bitcoin'de kış sezonuna girmemiz gerekiyor. Bahsettiklerim kafanızda yatıyordur yatmıyordur. Bu tamamen sizin görüşünüz arkadaşlar ama bu zamana kadar ne söylediysem yüzde seksen yüzde doksan çıktı. Bunların da ben olacağını düşünüyorum. Yine Bitcoin tarafında sıcak haberler oldukça, sıcak yorumlar oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Luna Classic tarafına geldiğimizde evet birkaç kişi hep Luna'da aynı şeyden bahsediyorsun gibisinden yorumlardan bana e, yazmışlar. Arkadaşlar Luna dört sıfır elli bandından dört sıfır altmış bandından çıkamıyor. Yatay kanalında yatay kanalını bozmuyor. Şuradaki iki yüz yetmiş dört milyon e, kısım evet günden güne azalıyor ama her zaman diyorum yedi milyon yedi trilyon arzın yanında bu hiçbir şey. Ama Luna'da birazcık hareketlenmenin olması için Luna tarafından e, bu Do Kwon davaları ve e, bu davaların sonuçlanması lazım. Bakın yine hep aynı şeyi söylüyorum ama Luna'da anlatacak başka bir sonuç şu anda yok. Luna'da zaten bizi yeterince üzdü. Luna'nın olayı bu. Yakım haberiyle ilgili bir haber olsa keşke olsa resmi bir haber ki yükselse fiyatlar. Yeni Luna'dan farkındaysanız bahsetmiyorum bile çünkü al birine vur ötekine hesabı. Ama Luna'da şu anda e, ben dört sıfır yetmiş dört sıfır seksenlere eğer bu bandı yatay kanalı e, yukarı doğru hareketlenme olursa dört sıfır seksenlere kadar çıkacağını öngörüyorum. Bu benim öngörüm. Eğer aşağı doğru hareketlenirse de dört sıfır ikilere kadar gerileyeceğini düşünüyorum. Ama şu anda kısa vadede sizlere çok yüksek karlar kazandıracağını ben Luna tarafından, eski Luna tarafından düşünmüyorum arkadaşlar. En azından Do Kwon yargılanana kadar şu anda bu yatay kanalı koruyacağını düşünüyorum. Luna tarafında gelişmeler bu yönde. Yine gün içerisinde dediğim gibi sıcak haberler, gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.